Merhaba arkadaşlar. Bugün size bisküvi yapacağım. Burada 3,5 bardak unum var. 2 bardağı tam buğday, 1,5 bardağı beyaz un. Burada bir tereyağım var 250 gram. Kakaom var. Birazını bölüp kakao katacağım. Burada vanilyam var. Burada kabartma tozum var. Çok azıcık bir tuzum var. Ve burada mahlebim var. Bir tane yumurta akım var. Yarım bardak da sütüm var. Şimdi önce yağı koyup una iyice yedireceğim. Kabartma tozunu vanilyamı da katıyorum. Tuzunu koyuyorum. Bir tatlı kaşığı kadar mahlep koyacağım. Tam dolduğu yetecek. Mahlep tuzlu ya da tatlı ya da çok güzel yakışıyor. Buna pudra şekeri konuyor. Pudra şekerim yoktu. Ben rondoda çektim. O şekilde koyuyorum. Evet, şekeri bu şekilde rondoda çekerseniz pudra şekline geliyor. O yüzden bu şekilde daha tez eriyor. Biraz şeker geç eridiği için siz bir su bardağı katın. Ölçüsü o. Yumurta akını da koyuyorum. Bunu yarısını böleceğim şimdi. Yarısına kakao katacağım, yarısını sade yapacağım. Size bunu bir seferde iki şekilde renkli olduğunu göstermek için yaptım. Kontrol şekilde çok azıcık süt katacağım. Biraz sert bir hamur oluyor bu. Yani yumuşak olmuyor.
Gördüğünüz gibi kaşık kadar sütü anca aldı. Diğer malzememi alacağım. Buna kakao katacağım. Bir paketin yarısını kattım. Küçük bir paket. Fazla olacak. Malzeme az olduğu için. Buna da aynı şekilde yine bir kaşık kadar süt koyuyorum. Gördüğünüz gibi. Bunun kakaosu var. Azıcık artıracağım. Eğer sütü kaçırır ederseniz fazla gelirse sakın o şekilde yapmayın. Az un katın. Hamurunuz biraz kıvamlı olsun. Çünkü kalıpla keseceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi hamurumuzu alıyoruz. Yağlı kağıt üzerine koyduk. Üzerine bir yağlı kağıt daha kapatıyoruz. Merdaneyle inceltiyoruz.
Biraz ince olacak şekilde 1 santim 2 santim kalınlığında keseceğiz bardaklarla. İstediğiniz kalıbınız varsa bisküvi kalıbınız, onunla kesebilirsiniz. Ben bunu bu şekilde bir plastiğim var, ondan dikdörtgen şeklinde keseceğim bunları.
200 derecede pişecek. Yine de kontrol edeceğiz. Beyazla daha iyi biliyoruz piştiğini. Kakaodan pek anlamıyoruz ama kurumadan yüksek devirde pişireceğiz. Fırınımız sıcak. Bisküvilerimiz pişti. Arkadaşlar ben bir 5 dakika daha süre verdim. Çünkü 200 derecede tam pişmemişti. O yüzden bir 5 dakika daha süre verdim. 20 dakikada, yani tam 20 dakikada pişmiş oldu. Fırının ısısı bilmiyorum nasıl ama 200 derece tam geldi. Şu anda sıcak. Yani koparabilirim ama gördüğünüz gibi. Bu da diğer bisküvimiz. Şu anda elime alamıyorum. Evet arkadaşlar, evinizde yapabilirsiniz. Yani hiçbir zorluğu yok, aynı yaptığınız kurabiye gibi. Bu da bisküvisi. Çocuklar bisküvi seviyorlar kıtır kıtır. Bu şekilde yapıp hem kakaosunu gösterdim size. Aynı malzeme. Sadece kakao fazlalığı var. Diğeri de beyaz olanı. Tam buğday katarsanız kurabiye aslında daha lezzetli oluyor. Tam kurabiye yani yapmak için tam buğday unu çok güzel oluyor. Beyaz unla biraz daha tadı düşük oluyor. Ekmekten çok kurabiyede daha güzel oluyor tam buğday unu. Ben şimdi katıyorum, diğerlerini de katıyorum. Bunları da katıyorum. Afiyet olsun.